Aa, neredeydi?
Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün saklambaç oynayacağız.
Ayhan biraz coşkulu ol.
Tamam.
<laughs> Ayhan biraz hasta da kusura bakmayın.
Evet arkadaşlar.
<laughs>
O yüzden hanım çok kötü.
Yo iyisin maşallah iyisin.
Evet. Arkadaşlar bugün saklambaç oynayacağız evde. Hem evde başka günde babam, ben, annem oynayacağız. Ama şu an babam işte o oynayamayacak maalesef. Annemle sadece ben oynayacağım. Hadi başlayalım.
Evet başlayalım. Ebe benim.
Ben küçükten büyüğe gidelim bu sefer.
Sen misin ebe? Tamam.
1, 2, 3.
Kamera bende mi olacak?
Aa, ben de.
Onu hiç konuşmadık. Tamam.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Arkam, sağım, solum, saklanmayan ebe. Neredesin? Bu kim?
Tamam Ayhan beni buldu. Şimdi ben ebeyim. Sen saklan.
Evet. Tamam.
Ben burada gözlerimi yumacağım.
Hayır.
Nerede yumayım? Tamam.
Oh.
Ay yavaş çocuğum ne yaptın?
<laughs>
Kırıldı burası kırıldı Ayhan.
Hayır.
Ne oldu çıktı mı?
Çıktı.
Tak onu. Tamam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Önüm, arkam, sağım, solum, sobe.
20'ye kadar say. Benimki çok uzun sürecek.
Tamam. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Geliyorum. Bitti. Geliyorum. Ayhan. Neredesin? Orada değilsin. Neredesin? Çadırın içine bakayım. Orada da değil. Arkasına bakayım. Orada da değil. Ayhan. Nerede saklandı bu çocuk?
Her zaman burada saklanır. Burada da değil. Orada da değil.
Hobale hobale hobale.
Aa, neredeydin? <laughs> Neredeydin?
Gel göstereyim neredeydi.
Ben niye bulamadım seni? Ay aman Allah'ım, <laughs> dolabın içinde mi saklandın sen?
Gel bir. Şöyle saklandım.
Yer var mıydı orada?
Şöyle bak, şöyle saklandım.
Aa. <laughs>
Küçük oldum ama atom karıncayım.
Tamam tamam. Yine de ben gözlerimi kapatayım o zaman.
Evet.
Sen kazandın.
Ne zaman?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10,
20 20.
11, 12, 13, 13 buçuk, 14, 14 buçuk. Yetti mi Ayhan? 15, 16, 17, 17 buçuk, 18, 18 buçuk.
Ya da fazla fazla say ya.
Bitti artık. Biliyorum.
Daha saklanamadı.
Olmaz. Şobe.
Tamam.
Ebelendin artık.
Tamam.
Sen ebesin.
Bana saf yer lazım. Ben burada sayıyorum. Sen görsen ama bana saflar lazım. Saf yer.
Dur.
Bir. Aa, ben kazanayım. <laughs>
İstersen ben tutayım. Tamam, sen kapat gözlerini.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Arda tam sonunda saklanıyor. Evet. Neredesin? Neredesin? Burada kimse var mı?
<laughs>
Evet.
Ay sen her zaman buluyorsun beni.
Şimdi gel bakalım.
Ben biraz büyüğüm. Saklamak çok zor oluyor Ayhan. <laughs>
Hayır, gel gel gel. Gel buraya.
Tamam. Ben kapatayım şimdi, değil mi?
Evet.
Burada mı?
Evet.
Git. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Hayır.
<laughs> Tamam tamam, kapattım kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Geleyim mi? Geldim artık.
Evet.
Aa!
Ayhan kabul değil. Orada niye durmuştun sen?
Seni kandırdım.
Ben de hiç unuttum
Şurayı tıkladım, açtım buraya.
Ben de unuttum ya. Hiç söylemedim. Önüm, arkam, sağım, solum.
Şuraya durunca ebeledim.
<laughs>
Hadi sayıyorsun, sayıyorsun, geri sayıyorsun.
Tamam, tamam, tamam.
Say.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19.
Atma. 20 20. Başla başla.
Geldim artık. Aa!
Hey! Gel buraya. Hayır ya.
Ben kazandım. Ben kazandım.
Ya.
Dik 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 dik.
Ya sen kazanmadın ki.
Ben kazandım. Ben kazandım.
Yok.
Ben senden daha önce yetiştim. Şobeledim seni.
Tamam da.
Şobeledim. Din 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 din.
Şimdi ben sayıyorum.
Tamam.
1, 2.
Kamerayı ben götüreyim değil mi? Tamam.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Arkam, sağım, solum, sobe, saklanmayan ebe.
Gelme. Bir kere de say.
1,
Say.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Arkam, sağım, solum, sobe, saklanmayan ebe geliyorum he. Yoruldum artık. Geleyim mi?
Gel.
Arkadaşım neredesin? Buradayım.
<laughs> Hemen buluyorsun.
<laughs> Biliyor musun niye?
Kabul değil. <laughs> Niye?
Buralar açık diye böyle. Fark ettim ki şu kapanmış.
Aa, İnan onun çıt çıtının sesi geldiğinde dedim ha.
O yüzden
Dedim Ayhan bunun sesinden anlar.
hiç gördün mü ben orada ne ses yaptım ne bir şey.
Aa,
Şimdi sen söyle.
senin maşallahın var. Ben yapamıyorum ki.
Gel seni çıkartayım.
Tamam.
Gel. Ana ebe ebe ebe
<laughs>
ebe.
Ay çıkamıyorum.
Ebe böyle geleyim.
Ay çok sıkıldım orada.
Bir de gidip ebeler. Şimdi sen say.
Tamam. Tamam.
Say.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Geliyor mu? Geldim.
Hayır.
Gelmiyorum. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Geliyorum. Geldim. Sesim buradan geldi ama. Nereye gitti bu çocuk? Ayhan. Bu da arkada gizlenmedi.
Evet.
Aa! Neredeydin? Neredeydin sen?
Tahmin nerede?
Ne?
Tahmin nerede?
Bilmiyorum. Neredeydin? Aa, dolabın içinde. Sen küçüksün. Her yere rahatlıkla girebiliyorsun.
Gel bir.
Ben yapamıyorum.
Bak sen orada saydın ya, ben koşup hemen şuraya girdim, hemen şuraya oturdum.
<laughs> Kabul değil. <laughs> Gerçekten mi? Çok rahat. Doğru. Tamam. Gel arkadaşlarına. Bitir videoyu. Arkadaşlarına veda et.
Görüşürüz arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Çok güzel videoydu. Ayhan da hastaydı.
Evet.
Söyledim bir tane video çekelim. Oyun oynarsa belki kendine birazcık gelir. İnanın çok iyileşti. Şükürler olsun. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Bye.